Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft videosu çekeceğiz. Size bugün farklı TNT'ler tanıtacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi başladık. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara sizi çok seviyorum yazarsanız ben de size kalp yollarım. Hadi açalım bunları normal diye açtık. Şimdi kaynak paketlerinden TNT'yi aktif edelim. Davranış paketlerinden de bunu sadece aktif var burada. Tamam. Hadi başlayalım. Dur arkadaşlar, denemeleri açmayı unuttuk. Neyse ama yine oluyordu. Hadi başlayalım. Hadi. Arkadaşlar başladık. Şimdi geçelim direkt TNT'lere. Arkadaşlar bütün TNT'lerden sıra sıra alacağız. Çakmak da alacağız. F Fake TNT nerede? Fake'i sonra alacağız. Tamam. Şunu en son kullanacağız çünkü o çok büyük. Dur, çakmak almadık. Çakmak neredeydi? Ha, buldum. Arkadaşlar ilk önce renkliden başlayalım. Havaya kalktık. Arkadaşlar patlıyor bu arada. Ay. Yandırdı bu biraz. Arkadaşlar sıra turuncu TNT'de. Şimdi koyduk bunu. Hadi patla patla. Bu bakalım nasılmış. Oy arkadaşlar bu da güzeldi. İkisi de ateş çıktı. Şimdi bu fast olanından fast TNT 15'miş. Şimdi patlatalım.
Hop, bu hemen patladı arkadaşlar. Bu güzeldi. Oyun kasıyor bazen. Şimdi 20. Hadi yeşil bu. Patlıyor. Hadi patla. Patladı arkadaşlar. Şimdi mavi TNT. Yarım yazıyor ama. Arkadaşlar bu ne lan? Çok küçük o. Arkadaşlar bu nükleer bak. Yazısında da nük yazıyor. Patlatalım. Bu hemen patlamıyor. Bak bu da ateş açacak. Bak gördünüz mü nük. Şimdi sırada deploy. Koyduk. Patlattık. Hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi. Nasıl bir şeymiş? Hadi seni bekliyoruz TNT. Bu kadar mı? <laughs> Arkadaşlar o kadar beklemiştik ya. Sırada bu. Güzel ya. Artı 500. Şimdi de atalım bunları. Lan. Şimdi geldik başka TNT'lere. Şimdi arkadaşlar 500 yapmıştık. Bunu da koyalım ama o ilk değil. Buraya koyalım onu. Şimdi başlayalım bunlardan. Ağzında fake TNT. Arkadaşlar şimdi turuncudan başlıyoruz. Hadi patla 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 arkadaş. Patladı da çok fazla hayvan götürdü. Şimdi bu yeşil, yeşil karışımından. Arkadaşlar oyun kastı.
Arkadaşlar, ne oldu bir an öyle?